Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Bugün Hasan'la birlikteyiz. Hasan'la birlikte süt sığırlarına bakacağız bugün. Hasan için sıradan bir günün başlangıcı aslında ama benim için biraz zor oldu bu sabah kalkmak. Tüm gün Hasan'la birlikte olmayı düşünüyorum. Güzel videolar çekeceğiz inşallah. Biz erken geldik diyorduk ama Ufuk bizden önce gelmiş. Ufuk Hasan'ın yeğeni. Hasan'la birlikte bakıyorlar hayvanlara. Ufuk şu anda akşamdan kalma pislikleri mi temizliyorsun?
Aynen.
Yaptığı işlemi de gösterelim. Hasan'ın dünden hazırlayıp yem karma makinesinde kardığı yemleri hayvanların yemliklerine attık ama yem karma makinesindeki karılan yeme ilave olarak yine bir şeyler ekliyoruz. Nelerdir bunlar Hasan?
Şu anda dökmüş olduğumuz mısır flek.
Mısır flek.
Evet. Daha sonra dökeceğimiz olan arpa flek. Bu da.
Yem karma makinesinde karılan yeme ek olarak mısır flek ve arpa flek. Bunları da diğer yemin üzerine mi serpeceğiz?
Evet. Şeyde vereceğiz.
Dünden hazırlanmış olan kaba yemin üzerine kesif yem ilavesi de yapıyoruz. Mısır flek ve arpa flek miydi?
Aynen arpa flek. Şu an 21 protein süt ve üzerine kendimiz yetiştirdiğimiz baklayı da ilave yapacağız.
Bakla herhangi bir işlemden geçmiş mi?
Geçti. Şöyle bir şey. Makineden kendi makinemizle.
Aha. Bayağı kepek kıvamında olmuş.
Aynen öyle. Yani elimizdeki makine.
Kendi imkanlarınla yaptın yani.
Aynen öyle.
Bu da hazır süt yemi galiba.
Aynen.
Valla sabah erken kalktık diye kahvaltı da edemedik. Hasan'ın hayvanlara verdiği yemden benim de canım çekti. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Kaba yemimizi koyduk. Üstüne mısır filek ve arpa fileği de ekledik. Daha sonra süt yemi. Birazdan da çekilmiş bakla gelecek. Hasan hayvanlarına çok güzel bakıyor. En son üzerine baklayı da ekledik. Çekilmiş bakla. Artık süt sağım işlemine geçebiliriz. Burada da kuruya ayrılmış inekler var. Ufuk az önce onların da yemlemesini yaptı. Onlar da şu anda karnını doyuruyorlar. Ve arka tarafta da henüz boğa altı ve ilkine buzağlayacak olan düveler var. Yanlarında yeni doğmuş buzağlar var.
Genellikle buradaki hayvanlar da alaca ama içlerinde simental de var. Kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama içerideki ışık biraz zayıf. Benim kameramın da flaşı biraz zayıf. Burada da yeni doğmuş buzağlar var, süt buzağları. Bunların da boylarına bakacak olursak buzağlama dönemini iyi takip ediyorlar. Hepsini yakın bir zamana, yakın bir aralığa sığdırmaya çalışmışlar belli ki. Düveler de aynı şekilde. Hepsi birbirine yakın. Bunların hepsi gelecekte büyüyünce iyi bir süt sığırı olacaklar inşallah. İyi bir süt sığırı adayı hepsi. <laughs> Burada da yine karnını doyuran buzağlarımız var. Bunlar az önce gösterdiğim süt buzağlarının bir üst kademesi oluyor. Bunlardan sonrası da artık yine süt buzağlarının yanında gösterdiğim boğa altı ve gebe düveler. Hasan anladığım kadarıyla çiftliği dörde ayırmış. Sağlan hayvanlar damın içinde. Damın yanında kuruya ayrılmış ve kuruya ayrılmış yine süt sığırları. Diğer damda boğa altı ve ilkine buzağlayacak olan gebe düveler. Onların yanında süt buzağları. Dışarıda açıkta da süt buzağlığından çıkmış artık. Yeme alışmış buzağlar. Ufuk sabah ilk iş damın zemininden kürediği pislikleri şimdi de romağa sarıyor. Bunu günde 2 kere yapıyormuş değil mi Ufuk?
Evet.
Bir sabah bir de akşam. Hemen giriş çıkış için buraya kapı da yapmışlar. Damperli romorku buraya geri geri sokup pislikleri de buradan bu şekilde atıyorlar. Buzağları emzirecek kadar süt çıktı. Hasan bir yandan sağım işlemine devam ediyor. 3 makineyle birlikte. Sıra buzağların karnını doyurmakta.
Kapağı tam kapanmamış galiba Ufuk.
Aynen.
Tamam.
Ama içemezler. Azıcık gevşet.
Ha. Hava alsın diye mi? Ne kadar süt veriyor bunlara Ufuk öğünde?
1,5 litre.
1,5 litre. Kaç öğün?
İki öğün sabah akşam.
2 öğün. Sabah akşam 1,5 litreden 3 litre.
Evet. Versek çok daha fazlasını da içerler ama ishal yapıyor. Hasta yapıyor.
Anladım. Süt sağım işleminin artık sonuna geldik. Şimdilik yani sabahki olan işimiz bitti diyor Hasan. Daha sonra öğleden sonra Başak 2075 turbo traktörün arkasına bağlı yem karma makinamızla birlikte yem karacağız. Yem karma makinamız 5 metreküp artı 1 metreküp 6 metreküp toplamda. Sonrasında akşam yemlemesini ve akşam sağımını yapacağız. Sabahki yemlemeye göre akşam yemlemesinin çok çok fazla olduğunu söyledi Hasan. Sen bu yemleri kime vereceksin Ufuk?
Danalara.
Sen bu yemleri hangi bölüme vereceksin?
Takip et göstereyim. <laughs>
Hemen arkandayım. <clears throat> Bu verdiğin yem <laughs> normal yemin haricinde büyütme yemi mi?
Bunlar buzağı yemi.
Ha, içinde
Buzağı yemi ve arpa mısır fleke veriyorum.
sabah süt sığırlarının da sağlan hayvanların da önüne koyduğumuz yemlerden. Üstüne bir de buzağı yemi.
Evet. Bunlar düve adaylarımız.
Hava artık iyice aydınlandı. Önceki çekimlerde karanlık olduğu için çok net çıkmamış olabilir.
Düvelere şey biraz mısırla
Tekrardan yerleşkeyi göstermek istedim. Burada kuruya ayrılmış süt sığırları var.
tuzağı yemi.
6 tane alaca.
Ha, buraya vermiyor mu buzağı?
Bir avuç veriyorsun.
Hemen yanında bağlantılı damda az önce sağım işlemi yeni bitti.
Ha, tamam işte. Arpayla mısır.
Sağlan hayvanların. 22 tane hayvan var değil mi Hasan? Sağlan.
Evet.
22.
Kuruya ayrılmıştı 6 tane.
Evet.
Normalde 28 tane yani.
Aynen, anaç olarak bakıldığında.
Anaç sığır 28 tane.
Aynen.
Bu damın bağlantısı olan diğer eski damda da boğa altı ve ilkine buzağlayacak olan düveler var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mu Ufuk? 9 tane düve var. Düvelerin hemen yan tarafında süt buzağları var. Beşer beşer iki bölüme ayırmışlar bunları da. İki bölmede de beşer tane, 10 tane süt buzağısı var. Burada işler hiç bitmiyor. Hasan da Ufuk da sabah işe başladığımızdan beri hiç durmuyorlar. Güğümlerle birlikte poz vermek istedim. Son getirdikleriyle Hasan'ın 6 güğüm oldu. Yaklaşık kaç litre var onların içinde şimdi Hasan?
240 litre.
Kaç?
240.
Hepsi dolu dolu mu?
Lan Mert, nazar değdireceğim bize amına koyayım.
Allah korusun, Allah nazardan saklasın. Yemlenmeleri ve sağım işlemleri bittikten sonra hayvanlar yine rahat rahat gezinebilsin diye Hasan tek tek hepsini salıyor. Oy!
Hadi oğlum neredesin? Seni bekliyoruz kaç saattir.
Yeşil edeceğiz seni.
Ayşe abi sağmamış, onu bekliyorum.
<laughs>
Ya yarım saattir seni bekliyoruz yani.
Tabii ya. Daha yeni
Sabah saat 6.30'da başlayan mesai saat 8.25'te sütlerin teslimiyle sona erdi.
Ya tamam oğlum.
Hemen şey yapma, girme içeri, vallahi karışır hocam. Aç kapıyı önce.
Sıra yumurtaları toplamaya geldi. Ama önce tavukları dışarı salmamız lazım. Hasan özellikle uyardı. Çıkmalarına önceden izin vermezsen, içeri girersen ocak karışabilir dedi. O yüzden çıkmalarını bekliyorum. Bunların çıkacağı yok. Artık gözümü karartıyorum.
Sağ salim çıkmayı başardım. Aç bakalım yumurtayı.
Görmek, görmek ister misin?
Oho, gayet güzel. Hiç bekletmeyelim.
Aynen öyle. Evet abi.
Bana çay koymasan da olur.
Ha, içmiyor musun?
Kahvaltıyı ettikten sonra içerim.
Tamam, ben kendime o zaman koyayım.
Peynir yengem mi yaptı?
Aa, keçi peyniri ise Ufuk'un annesi yaptı.
Keçi.
Keçi ise o zaman Zafer yengem yaptı.
Keçi bakıyorlar mı hala?
Bakıyorlar var.
Ümit ne yapıyor sahi?
Ümit İstanbul'da. Şu an özel güvenlik yapıyor herhalde şu anda.
Göreve devam etmiyordu, bıraktı değil mi?
Yok, bıraktı. Bıraktı. Olmayacağına.
Yaptığımız güzel kahvaltının ardından şimdi çay eşliğinde güzel sohbetler edebilmek için köy kahvesine doğru yola çıkıyoruz. Bu aslında bizim hayatımızda <laughs> önemli bir yer tutuyor. Bizim için sabah sporu gibi bir şey. Kahveye gidip çay içip eşle dostla sohbet etmek.
İnternetimiz kapalıymış.
Yem karma işlemimize başladık Hasan'la. Öncelikle buradaki damına, eski damına yulaf sapı koymuş. Yulaf saplarıyla başlıyoruz. Yem karma makinemize arpa saplarından sonra mısır sılajını, sonrasında da mısır sapından yapılan balyeleri yükleyeceğiz. Daha sonra karmaya başlayacağız. Bunları yem karma makinesinin arkasındaki asistan kepçe diyorlar galiba. Üzerinde bulunan yükleyici kepçeyle yapıyoruz. Çünkü 6 metreküp olduğu için yem karma makinesi çok yüksek. Elle bunu atmak çok daha zor.
Yem karma işlemimizi bitirdik. O kadar çok şey attık ki ben kafamda tutamıyorum. Tekrar bir hatırlayalım. Hasan'dan dinleyelim.
Olur. Şöyle ilk olarak yulafımızı attık. Yulaf balyemiz vardı. 2 balya ondan salladık. Onun arkasından sılaj'a gittik. Sılajımızı aldık. 6 kepçe kadar sılaj koyduk. Onun yanında mısır sapımız vardı. Bugün görmüştünüz. 2 balya da ondan salladık. Ondan sonra kapalı bir ahırımızda da yonca ve reygras otlarımız vardı. Onlara gittik. 2 balya yonca, 2 balya regdas otu salladık. En sonunda samanımız vardı. En sonunda 4 balya da saman koyduk. İşlemi bitirmiş olduk şu anda. Yem karmamız hazır. Ama saatimiz biraz erken olduğu için biraz bekliyoruz. İsterseniz bir bakalım, kontrol edelim. Tam olarak karışmasa da şöyle bir rasyon. Kaba yemimiz bu şekilde. Biraz daha karıştığında zaten daha bir şey olacak. Çünkü otlarımız daha tam olarak ayrışmamış, karışmamış, kıyılmamış. Samanımız en son üstü attığımız için daha tam olarak homojen bir şekilde karışmamış. Ama bu 10 dakika sonra hepsi homojen bir şekilde karışmış ve kıyılmış olur.
Sabahki gibi bu yemlerin üstüne yine arpa ve mısır fleksi, bir de süt yemi.
Aynen, aynen öyle.
Onları da ekleyeceğiz.
Kesif yem olarak işte bu kaba yemi attıktan sonra arkasından kesif yemlerimize geçiyoruz. Onlar da günlük süt yemimiz 4,5 kilogram 5 kilogram arasında hayvan başı gelecek şekilde öyle uygulama yapıyoruz. Mısır flekimiz 2 kilogram, arpa flekimiz de 2 kilogram gelecek şekilde öyle ayarlıyorum. 700-800 1 kilogram arasında da hayvan başı gelecek kadar da bakla kırmamız. Bakla.
Evet, onu unuttuk bak.
Aynen öyle. Bakla kırmamız var.
Bakla.
O şekilde günlük kaba ve kesif yemimizi öyle ayarlıyoruz. Hadi. Hayır. O götünü kaldıramıyor işte. O ağırlığı.
Senin o kadar desteğin yetiyor.
Aynen öyle. Benim yoksa şeyim yok yani. Onda gücüm yok. Ama orada o ayağını hani katlı ya, onu düzeltebilmesi sadece.
Düzeltti mi kurtarıyor kendini.
Yani kendi kalkabiliyor. Bir de ağır gebe Yüklü olması hayvan için aslında genç hayvan ama ister istemez zemin kötü olduğu için kayma ya da işte tutunamama gibi problemler oluyor. Bu da işte büyük sıkıntılar. Uzun zamandır yani hayvancılığın içindeyiz. Çok zayiatımız oldu. Hani senede belki %10, %5 gibi bir kaybımız oluyor. Ama anaç hayvan daha oluyor.
Akşam sağımına Ufuk yetişemediği için Hasan'a ben yardım etmek zorunda kaldım. Sabah Ufuk bu işlemi yaparken ona video çekiyordum. O zaman çok kolay görünüyordu ama işte karşıdan göründüğü gibi değilmiş.
Akşam sağımını da bitirdik. Günümüzü böylece sonlandırdık. Bugün güne Hasan'la başlayıp yine Hasan'la bitirdik. Hasan'ın bir gününü nasıl geçirdiğini, neler yaptığını gözlemledik. Nasıl yem yaptığını, hayvanlarına nasıl baktığını, ne şekilde ilgilendiğini, ilerideki projelerinin ne olduğunu, neleri düşündüğünü, nelerini yapmak istediğini bizimle paylaştı. Öncelikle siz değerli izleyicilerim adına ben kendisine çok çok teşekkür ediyorum bugününü bize ayırdığı için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Bize bu videoyu çekmemize izin verdiği için. Herkese hayırlı bol kazançlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.